Kıymetli kardeşlerim, İspanyol şair Machado, yol diye bir şey yok, yol olur yürüdüğün adımlar demiş. Sen yürü, iz olsun, yol olsun. Sanki karlı bir arazide hiçbir ayak izi yok da siz bir yol yürümelisiniz, takip edip gidin ve bir yol olsun der gibi böyle bir yol tarifi yapıyor. Ya herkes farklı istikamete gitmeye kalkarsa, izler farklı farklı istikamete yürürse o zaman yolun doğruluğunu nasıl tespit etmemiz lazım? Bununla ilgili bir açıklama yapmamış ama sözü başta çok tatlı ve hoş geliyor. Belki Machado'ya inat Ahmet Hilmi de bin dokuz yüz onlu yıllarda kaleme aldığı amakı Hayal'de kahramanı olan Racisini hep yol tarifiyle yürütmüş, vadiden vadiye dolaştırmış, nice yolculuklara sürüklemiş, o da kendince bir başka yol tarifi yapmış. Bir yol anlayışı ortaya koymuş ve yolculuğun insanın içinden, derunundan başladığını ifade etmiş. Biraz mistik, biraz tasavvufi, biraz Mevlevi, biraz Yunusvari bir yoldan söz etmiş. Yol aslında insanın kendi içindedir, içinden başlamalıdır, böyle bir yolculuk olmalıdır diye bu ifadelerle bir yol tarifi yapmış. Fakat başka bir isim daha var. Asırlar öncesinde o da bir yol tarifi yapmış. Bizim hac rehberimiz diyebileceğimiz, hac kılavuzumuz, kafile başkanımız diyebileceğimiz, hemşehrilerine kimdir o diye sorulduğunda يَذْكُرُهُمْ يُقَالُ لَهُ İbrahim denilen bir genç ve adı İbrahim diye takdim edilen bir isim daha var. O da bir yol tarifi yapmış. Kur'an-ı Kerim'de iki farklı ifadeyle onun yol tarifi karşımıza çıkıyor. Birincisinde şöyle bir cümle kuruyor. Diyor ki, İnni zâhibun ila Rabbi. Ben Rabbime giden yolun yolcusuyum. Yani yol diye bir şey yok dense de aslında bir yol var. Bu yol Rahman'a uzanan bir yoldur ve ben de bu yolun yolcusuyum diye böyle bir yol tarifinde bulunuyor.
Sen yürümek istiyorsan, Rahman'a ve Rab'be ulaşmak istiyorsan, benim yürüdüğüm yolda ayak izlerimi takip etmelisin diyor. Belki bu manada metaf alanında ayak izini bırakıyor ki biz bunu hiç unutmayalım diye. Hazreti Kur'an fihi makamu İbrahim ve men dakhalehu kâne amina buyurmuştu ya. İşte İbrahim'in ayak izinin bulunduğu yer makamı İbrahim. Kim oraya dahil olursa emniyettedir. Bu şu demek mi acaba? Siz metaf alanına girseniz, o fanus içerisindeki İbrahim'in ayak izinin yanı başında dikilseniz, poz verseniz, emniyettesiniz, hiçbir hırsız dahi size dokunamaz. Öyle mi okumak lazım? Yoksa resmen daha farklı bir boyuttan ve zaviyeden bakıp, İbrahim'in ayak izlerini takip etmektir onun yoluna girmek, makam İbrahim'e girmek ve kurtulmak. Bunu böyle mi okumak lazım? Ben ikinci tür okumanın daha isabetli olabileceğini düşünüyorum. Değilse o fanus içerisindeki ayak izinin kaç numara bir ayakkabıya sahip olduğunu anlama adına oraya yerleştirilmemiş olduğunu görmemiz lazım. Emniyette olmak istiyorsanız, emin olmak istiyorsanız, İbrahim'in ayak izlerini takip etmeye memur ve mecbursunuz. Allah'a ulaşmak istiyorsanız, onun çizdiği yolda yürümek zorundasınız. Ama kim İbrahim'in ayak izlerini beğenmezse, onun yürüdüğü yoldaki levhalarla oynamaya kalkarsa, İbrahim'in koyduğu levhalar bu çağa hitap etmiyor derse, çağa uyan yeni kurallar koymak lazım derse, yaptığı işin hac olmaktan çıkabileceği endişesini taşıyabiliriz. Çünkü İbrahim o yolu kendi başına kurmamıştı. Cibril ona Arafat'ta haccı, o yolculuğu, yoldaki levhaları ve nasıl olması lazım geldiğini tek tek öğretip demişti ki, Hel arafte, öğrendin mi bu işi? Araftu demişti, ben öğrendim ve ben bu yolda yürüdüm. İnni zahibun ila rabbi, siz de Rabbe ulaşmak istiyorsanız benim ayak izlerimi takip edin. Huzu anni manasikakum, haccın kurallarını ve ilkelerini de sonrasında gelen Nebi Aleyhisselam benden alın, İbrahim'in öğrettiği gibi ben size öğreteyim demişti. İbrahim ikinci bir yol tarifi daha yapar. Der ki onda da bir başka ifadeyle inni muhacirun ila rabbi. Hani benim hanımımın ismi Hacer ya, hicret eden demek ya, ben de Rabbimin Hacer'iyim.
Ben de Rabbime hicret edenim. Ben de Rabbime giden yolun muhaciriyim der ve aslında bir yolun var olduğunu bize haykırır. Demek ki yol var, yol İbrahim'in yolu. Yol Hazreti Muhammed'in yolu. Yol Hazreti Kur'an'ın yolu. Yol Allah'a uzanan sırat-ı müstakim yolu. Yol Allah hakkının ifa edilmesi adına yürünen yol. Allah bu yoldan hiçbirimizi saptırmasın. Ayağımızı ve gönlümüzü kaydırmasın. Yoldaki levhaları değiştirtmesin. Tali yollara saptırtmasın. Durulmaz denilen yerde ben ille burada duracağım diye ısrar edenlerden, park yasağına uymayanlardan eylemesin.